Arkadaşlar şu an Venice Beach'e geldim. Birazdan drone'umu uçuracağım. İzin almak gerekiyormuş ama çok kolay izin alınıyor. İnternette uygulamaları var, indirebiliyorsunuz telefonunuza. Uygulamadan direkt izin alıyorsunuz. O şekilde drone'unuzu burada uçurabiliyorsunuz yasal olarak. Gittim kendime In-N-Out aldım. O kadar güzel ki. Ve şunu da göstereceğim. Bakın bu In-N-Out'un Animal Style Fries diye geçiyor. Mükemmel bir şey. Bir Animal Style, Protein Style burgerından aldım. Yani ekmek yerine marul var dışında. Biraz daha sağlıklı oluyor yani. Benim canım patates kızartması çektiğinde burgerle ikisi çok gelince böyle marullu alıyorum. Sonra köftesinden böyle işte double yaptım. Bir de çilekli milkshake'im var. Hadi bakalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Az önce işten ayrıldım. Şimdi eve geçeceğim. Bizim işteki arkadaşlar bugün dışarı çıkıyorlarmış. İşten sonra, yani işten şu an çıktım da onlarla görüşeceğim. Ben erken çıktım. Şimdi benzin alacağım. Ondan sonra eve geçeceğim, üstümü değiştireceğim. Bir duş falan almak istiyorum. Birazcık terledim, sıcak geldi iş. Son zamanlarda böyle tembelleştim açıkçası edit yapmak için. Aslında kardeşim diyor ki sen bana gönder videoları, ben sana editlerim diyor. Adobe'yi de öğrenmiş. Yapmıyorum ama öyle bir şey yani, yapsam aslında zor geliyor. Şimdi hani elimdeki videoları da daha düzenlemedim. Düzenleyince de diyorum ya kendim editlerim diyorum. Bir başladım mı zaten bana kalıyor yani olay.
İşte bugün onu halletmeye çalışacağım. Birazcık düzenleyeceğim. Size böyle çok aktif olamadım son birkaç ay. Zaten hani deprem oldu vesaire, böyle ben de kendimi çok açıkçası iyi hissetmiyordum. Böyle hayatı sorguladığım <laughs> yirmili yaşlar sendromuna girdim böyle son birkaç aydır. Diyorum o kadar güzel bir şehirdeyim. Diyorum Los Angeles'tasın ya diyorum, kendine gel diyorum. Yani buraya ne için geldin? Kendini eve kapatmak için mi geldin diyorum kendime bazen. Diyorum çık arkadaşlarınla gez, toz, yani kazanıyorsun da kazanmıyor da değilsin. İşte böyle bir ay Türkiye'ye geleceğim diye bazen pintilik yapıyorum yani. Diyorum boş ver çıkmayayım diyorum. Daha yeni drone aldın diyorum. Onu aldın diyorum. Bunu aldın boş ver diyorum. <laughs> Öyle olunca benim mental sağlık serbest düşüşe giriyor. Kendimi itekleyip bugün arkadaşlarımla buluşacağım. Burada da ışık ne güzelmiş böyle ya. Burada çekseymişim keşke, ne çeksem. Neyse. Şimdi paraları verip benzinimizi alalım. Arkadaşlar işteyken Victoria's Secret kargom gelmiş. Hep birlikte birlikte açalım istedim. O yüzden hep birlikte şimdi kutu açılımı yapıyoruz. Ben böyle kutu açılımı videolarını <laughs> seviyorum. Böyle insanlar ne almış. Meraklı bir insan olarak merak ediyorum böyle. Bakalım ben ne almışım bugün. Şöyle bir beyaz bir çanta almıştım. Bucket çanta. Ondan sonra kutusu çok büyük gelmiş. Bir de şöyle Victoria's Secret anahtarlıklar aldım böyle Türkiye'de hediye veririm diye. Şu an bir kedim olsa bu kutuya girer oynardı muhtemelen ama maalesef kedim yok. Şu çantayı çok merak ediyorum. <laughs> Çok heyecanlıyım. Şu an birlikte açalım hatta. A S M R gibi oluyor mu bilmiyorum ama bakalım. Böyle birazcık büyükçe bir çanta istiyordum. Hem büyük hem de şık duracak. Böyle çoğu kıyafetle giyebileceğim bir çanta arıyordum açıkçası. Neden peki büyük çanta istememin sebebi de hani böyle vlog, aslında vlog çantası bakıyordum tam anlamıyla. İçine böyle kameram, küçük tripodum, işte çeşitli kameralarım, GoPro'm var bir tane, bir tane Fujifilm'im var. Yani hem onları kullanıyorum hem de telefonumla çektim yap, çekim yaptığım için her ana uygun bir şekilde bir kameramın olması gerekiyor bazen. O yüzden hani bunların tek bir çantaya sığabilecek bir güzel duran, şık duran bir çanta arıyordum. Şu şekilde.
Ay şu çantanın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel geldi. Paket mi kokuyor? Paket kokuyor. Ay çok güzelmiş ya. Böyle gerçekten de istediğim büyüklükte bir çanta gibi duruyor. Şöyle deseni var. Şurada Victoria's Secret amblemi var. Şu açalım şunları bir güzelce. Şunla oh. Çok seviyorum böyle. Şurada şöyle bir detayı var. Buraya böyle anahtarlarınızı falan da koyabilirsiniz aslında. Kolay ulaşım olabilir. Ama bence daha çok aksesuar. Biz bunu nasıl açacağız? Açamadım çantayı. Bir yerde bir hata mı yapıyorum? Ha, şu, şu yüzden açılmıyormuş. Tamam. Ha, aslında çok kolay. Şöyle görün istiyorum da. Bayağı geniş bir çanta bu arada. Ha, içinden ayna da çıktı. Şöyle ayna koymuşlar. Önünde filmi var. O yüzden şu an çizik çizik de şu filmi çıkarmam lazım. O şekilde kullanacağım. Ay çok tatlı. Bunun içine şöyle koyuluyor. İçinde şöyle bir yeri var. Hemen şuraya koyuyorsunuz. Arkadaşlar çok gerçekten mutluyum şu an. Arkadaşlar kıyafetim, ceketim, gömleğim bu şekilde. Aslında bayağı bildiğin şey giyindim. Salaş giyindim yani. Çok böyle bir abartılı bir şey yapmadım. Suratımda zaten hiç makyaj yok. Sadece dudağıma ruj ve parlatıcı sürdüm. Zaten cilt bakımı falan yapmıştım. Böyle bir ara caydım açıkçası. Acaba gitmesem mi dedim. Ama baktım bizimkiler gelmiş. O zaman dedim artık gideyim. Böyle bir saat iki saat durur sonra dönerim.